Ülkemizde
Çok sevilen Fiat Doblo tamamen yenilendi.
Tabii ki bu iyi bir haber
Olsa da aslında birçoğumuzu üzeceği kesin. İlk jenerasyonu 2000 yılında tanıtılan ve fikri mülkiyet hakları Tofaş'ta olan Doblo, otomotiv endüstrimizin gururlarından biri olmuştu. 10 yıl üretildikten sonra 263 kodlu ikinci nesile geçildi. Ram Promaster City adı altında Amerika pazarında bile satılan ikinci nesil Doblo yaklaşık 12 yıldan sonra yerini üçüncü nesile bırakıyor. Artık Tofaş tarafından üretilmeyecek olan Doblo özgünlüğünü de kaybetmiş durumda. Peugeot Partner Peugeot Rifter, Citroen Berlingo, Opel Combo ve Toyota Proace City'den de tanıdığımız platform üstünde yükselen yeni Doblo'nun elektrikli versiyonu da olacak. Çok yönlü, geniş, esnek ve herkesin ihtiyaçlarına uygun olduğu iddia edilen yeni Doblo, Fiat ve Fiat Professional ürün yelpazesinin üçüncü tam elektrikli aracı. Tabii versiyonları olmaya da devam edecek.
benzinli ve dizel Fiat,
2024 yılına kadar Avrupa'daki her yeni modelinde tamamen elektrikli bir versiyon sunmayı hedefliyor, 2027'den itibaren ise bütün seri tamamen elektrikli hale gelecek.
Yeni E-Doblo'da bu
Planın önemli bir parçası. Hafif ticari araçlarda esneklik çok önemli. Bu nedenle yeni Doblo'nun iki uzunluk seçeneği olacak. Tasarım aşamasında, araçlarını günde 8 saat veya daha fazla kullanan profesyonellerin ihtiyaçları göz önünde bulundurarak konfora özellikle dikkat edilmiş. Ses ve titreşimleri azaltmak için ses yalıtımına özel önem verilirken, süspansiyon darbe emişi de mühendislerin öncelikleri arasında olmuş. Kargo hacmi 0,5 metreküp artırılan yeni Doblo'ya 3,4 metrelik uzun nesneler bile yüklenebiliyor. Uzun aks aralıklı versiyonun yükleme hacmi 4,4 metreküp olarak veriliyor. Ayrıca eşya gözleri de artırılmış.
Örneğin yolcu koltuğu yükseltilerek
Altına bir bölme yerleştirilmiş.
Yeni Doblo'da sihirli ayna
Adı verilen 5,0 inçlik dijital bir dikiz aynası da bulunuyor.
Bu ayna
sayesinde kör nokta sorunu neredeyse tamamen giderilmiş durumda. Ayrıca elektrikli Doblo'nun pili tarafından üretilen elektrik enerjisi, buzdolabı veya elektrikli aletler için çalışma tezgahı gibi alanlarda da kullanmak mümkün. Elektrikli Doblo, her iki aks aralıklı versiyonda da 800 kilogram'a kadar taşıma kapasitesi sunuyor. Ayrıca palete kadar yüklemeye izin veriyor.
2 euro
İçten yanmalı versiyonlar ise 1 tona kadar yük kapasitesine ulaşabiliyor.
Yeni Doblo'nun
elektrikli haricindeki diğer motor seçeneklerini ise 1.5 LT dizel ve 110 HP'lik 1.2 LT benzinli oluşturacak.
100 HP'lik
Başlangıç seviyesi dizel motor manuel şanzımana sahip olacak.
130
HP'lik versiyonda ise tıpkı kardeşleri gibi 8 ileri tork konvertörlü otomatik şanzıman alınabilecek.
E-Doblo,
100 kW elektrik motoru ve WLTP normuna göre 280 kilometreden fazla bir menzile sahip.
Araç, bu menzili sağlamak için 50 kWh pil ile donatılmış durumda.
260
Nm tork sunan elektrik motoru, e-Doblo'yu 130 km/s maksimum hıza ulaştırabiliyor, 80 kW'a kadar doğru akımda şarj etmeye izin veren, hızlı şarj modu sayesinde sadece 30 dakikada pil doluluğunu %80'e getirmek mümkün.
E-Doblo'da
Sürücü farklı modlar arasında seçim yapabilecek normal, Eco ve Power adı verilen bu modlar, aracın sürüş tepkisini değiştirerek araç performansını kullanıcı isteğine göre optimize ediyor.
E-Doblo'nun
Kombi versiyonu ferahlığı, çok yönlülüğü ile dikkat çekecek, 750 kilogramlık çekme kapasitesi sayesinde tüm ailenin ihtiyaçlarını karşılayabilecek olan e-Doblo, istek üzerine bagaj kapağında açılır bir arka camla da donatılabiliyor. 4.4 metre uzunluğundaki Doblo kombinin ikinci sıra koltukları tekli olduğu için kargo kapasitesini artırmak için birçok farklı kombinasyon oluşturmak mümkün. Çok yönlülüğü daha da artırmak için daha fazla eşya gözü olan pencereli bir tavan da mevcut. Bu sistemi Peugeot Rifter gibi modellerden de hatırlıyoruz.
Yeni Doblo'da 100
80 derece kamera sayesinde park etmeyi kolaylaştıran sihirli görüntü özelliği de opsiyonel olarak sunulacak.
Yeni Doblo'nun
Kabininde 8.0 inçlik multimedya ekranı da dikkat çekiyor.
Yeni Doblo,
Kullanıcısına sürüş sırasında yardımcı olan aktif güvenlik sistemleriyle donatılmış.
Bu gelişmiş
Sürücü destek sistemlerinin sayısı 17'yi buluyor.
Yeni Fiat
Doblo, aktif güvenlik frenininden şeritte kalma asistanına kadar birçok seçeneğe sahip olacak. Kar, çamur veya kum gibi koşullarda en iyi performansı ve daha fazla çekişi sunmak için Doblo Van versiyonu bir çekiş kontrol sistemine de sahip. Ayrıca kontrol sistemi de sunulan donanımlar arasında.
iniş Yeni Doblo'nun
Modern özellikleri bunlarla da bitmiyor. Sürücünün dikkatini yoldan ayırmadan önemli bilgilere ulaşmasını sağlayan başüstü gösterge de Doblo'ya eklenmiş durumda. Tamamen yeni Doblo maalesef artık Bursa'da üretilmeyecek. Stellantis'in İspanya'daki Vigo fabrikasından yollara çıkacak olan Doblo otomotiv endüstrimiz için önemli bir kayıp ama Tofaş mutlaka Türkiye'de üretilecek yeni modelle müjdeyi verecektir.
Yeni Doblo ile ilgili ilk bilgiler.
Bunlar. Teknik özellikler ile ilgili daha detaylı bilgileri ileriki dönemde paylaşıyor olacağız.